Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber C S G O nokta net'teyiz. yüz dolara yakın bir bakiyemiz var arkadaşlar. Bugün bu bakiyeden yine bir tane bıçak almayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabileceğiz mi göreceğiz. Ama videomuza ve kasalarımızı açmaya geçmeden önce, eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye gidebiliyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonu tıkladıktan sonra burada depozit yapabileceğiniz bütün yöntemleri görebiliyorsunuz. İşte kartından, C S skin'de, kriptosuna vesaire vesaire artık ne arıyorsan kanka bütün yöntemler bulunuyor. Herhangi birine belirliyorsun, seçiyorsun. Ardından promo kod bölümüne, burası önemli, dört X M kodunu yazıyorsun kanka. Bunu yazdığın takdirde yüzde otuz beşlik bir ekstra depozit bonusu veriyor sana. Yani diyelim yüz dolarla kasa açacaksan örneğin bu videodaki gibi yüz otuz beş oluyor kanka bu. otuz beş dolar benim koddan sana bedava geliyor. Yani ne bileyim işte seksen atarsın yüz on alırsın, işte ne bileyim yetmiş beş atarsın yüz alırsın gibi de düşünebilirsin. Kafana göre artık kaç atmak istiyorsan. Bu arada minimum tutar vesaire yok. on dolar atsanız da on üç buçuk olur. bin atsanız da bin üç yüz elli olur. Yani üst limit de yok. İstediğiniz kadar istediğiniz miktarda bu kodu kullanabilirsiniz efendim. Şimdi videodan önce arkadaşlar açıkçası Asiimov Mining'den açtım. yüz dolarlık bir açılım yaptım. E, hiçbir şey gelmedi. Harbiden hiçbir şey gelmedi kanka. Bir tane P iki yüz elli dahi gelmedi. Mining kasalarını açacağım bugün. Dediğim gibi yine bir yetmiş beş yap atmış oluyoruz aslında. yüz olmuyor kanka bu. Az önce gösterdiğim yüzde otuz beşten ötürü arkadaşlar. Tekrardan belirteyim. Şimdi hocam bu kasanın içeriği bu şekilde. Baya baya düşük şanslarla işte yirmi dolarlık, yüz yirmi dolarlık, yüz otuz dolarlık Asiimov'lar gelebiliyor. Zor kasa ama olayı şu. Adı da zaten mining olduğu için çok fazla açabiliyorsunuz abi. Çok ucuz çünkü. sıfır nokta on beş cent. Şimdi yine bundan açacağız. Bayağı bir açacağız. Sanırım kaç tane açmış oluruz yüz dolarla lan? Hemen hesapladım kanka. doksan yedi dolarımız var. Hemen bunu bölelim. sıfır virgül yüz elli üç eşittir. altı yüz otuz üç tane açacağız arkadaşlar bundan tamı tamına. Yani dediğim gibi zor kasa, amacımız en azından şu A K ve üstü bir drop almak. Tabi istediğimiz bu da. Yani bu da gelse kötü olmaz kanka. En azından bir kısmını fitleyebilir. Şimdi bunun şansı ne yapıyor? yüzde sıfır nokta bir mi yapıyor? Evet, yüzde sıfır nokta bir arkadaşlar. Bu şu üç item için konuşuyorum. Şöyle sıfır nokta yirmi beş oluyor. sekiz yüz dolarlık item eklerseniz. Bunu da eklediğinizde otuz beş, kırk beş, elli beş. Aynen sıfır nokta elli beş şansınız var. Yani C S'deki bir bıçak çıkarma oranından hemen hemen üç katı fazla şansınız oluyor bu kasada ama bu üç dolarlık bir drop da olabilir. yüz otuz dolarlık bir drop da olabilir. Orasını artık göreceğiz. Ne gelecek göreceğiz arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Hızlı hızlı açacağım. F'ye basıp hızlı açıp S'ye basıp hızlı satabiliyorsunuz abi. Bakalım güzel bir şey denk getirebilecek miyiz? Umarım en azından şunlardan birer tane gelse zaten okey olur yani. Bu bakiyi kurtarır. Hatta kar bile oluyor biliyorsunuz. yüzde otuz beş ekstra olduğu için yetmiş beş attığında işte yüz oluyor. Bunlardan bir tanesini vurduysan kesinlikle alıp gitmelisin ama dediğim gibi ben bundan önce bir depozit daha attım. Aynı böyleydi. Hiçbir şey gelmedi. Bak bu da olabiliyor kanka. Bakalım, umarım şu anda da aynısı olmaz. Şu an mesela seksen beşlere düştük. on beş dolar harcadık ve aldığımız drop sıfır.
Sıfır kanka, eşittir sıfır yani. Bir tane geldi. Bir tane geldi. P iki yüz elli geldi ama gördüğünüz gibi zaten iki üç dolar bir şey. Onu da hemen yiyebiliyorsunuz yani. İki turda gitti zaten onun parası. Bak bir tane P doksana Simov, P doksana okeyiz. Okeyiz kanka. Bir miktar daha bize kasa açma şansı veriyor. O yüzden okey. Yani benim için bu videonun karlı olması birazcık zor mu bilmiyorum. Yani bunlardan en azından iki tane gelmesi lazım ki ilk attığımı da coverlayabilsin ama şu an öyle bir drop yok gibi arkadaşlar. Ama en azından video olacak. En azından göreceksiniz kanka yani neymiş ne değilmiş. Çünkü bu kasalar değişebiliyor arkadaşlar. Şansları değişebiliyor. İtem fiyatları değiştiği için. Mesela sanırım şu an artmış. Şanslar bir tık artmış derken A K geldi. Lan M dört zannettim ben onu ya. Kırmızı görünce direkt böyle <laughs> pahalısı zannettim. Gene kötü değil. yirmi altı. Mesela şu an girdiğimize göre profitteyiz. Kötü değil. Kötü değil kanka. Açmaya devam. Açmaya devam kanka. Tekli açtık yanlışlıkla. Haydi oğlum. Haydi oğlum. A K verdin ama yetmez kanka A K. En azından bir M dört A W P atmalısın baba. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şuradan bir şeyler yok. Yakın bait kanka. Yakın bile değil bu sefer. Göstermedi bile kanka. O kadar yani. Yine öyle oldu gibi. Bir P iki yüz elli var. Tamam, bu iki eli kurtaracak şimdi. Hop bir tane M dört. İşte bu. İşte bu amına koyayım ya. Bana böyle gel birader ya. Sonunda lan. Sonunda lan. yüz on dokuz. Şimdi en son attığımız lepi çıkardık beyler. En sonu çıkardık hatta. Bayağı iyi lan şu an aslında. Şu an yani bakiyeyi aslında çekebiliyorsak girdiğimizi kurtardık demek oluyor. Bakiye çekemiyorsunuz burada biliyorsunuz. Bunu iteme dönüştürmeniz gerekiyor. Şu an fitiz. Bakiye artı itemlerle fitiz kanka şu an. Bundan sonra gelen her türlü cebimize yakışacak bir kar olacak arkadaşlar. Bakalım daha fazla denk gelecek mi? Her oğlum droplar sıklaştı ha. Bak iki tane birden bu sefer. İlginç. İlginç. seksen. Düşmüyoruz kanka. Bu bantta böyle takıldık. Düşmüyoruz arkadaşlar. Güzel. Tamam. Tamam. Ara dropları da sıklaştırdı bak mesela. Buradan gelmedi. Hiç problem yok. Şu an rahatım. Şu an rahatım kanka. Bu yetmiş ile ben en azından bir A K daha alırım diye düşünüyorum buradan. Bizi üzmez umarım. İki tane baitledi lan. A K dedik. Geldi zannettim de. Yani yani iki A K daha okey olur. Ama daha fazlasını istiyoruz tabi arkadaşlar. Amacımız fit çıkmak değil. Tabi anlayabileceğiniz üzere kar yapmak ama yapabilecek miyiz? Bilmiyorum. Umarım sıçırtmaz ya. Bazen de böyle oluyor kanka. Vuruyorsun vuruyorsun mesela. Ondan sonra hiçbir şey vermiyor. O da oluyor. Umarım bugün winleriz kanka. Bugün çektiğim her videoda winledim neredeyse galiba değil mi? Bir tanesi lose sadece. dört beş video aynı anda çekiyorum kanka ben genelde. Bakalım bu videoda da lose'lamazsak harika olur ya. Allah harika olur kanka. Geldi zannettim oradan bir tane de gelmedi. Hızlı animasyondan anlayamıyorsun kanka. Geldi mi gelmedi mi? Bu arada düştük altmışlara geriledik şu an. Ara drop da atmıyor kanka. Birazcık sıkıntı eritti bir tık ama bakalım. Haydi oğlum biraz daha drop lazım ya. Bir A W P. Bak M dört geldi. Bir daha A P gelse okey. Bir tane ya. Bir tane daha ver. Gidelim kardeşim. iki yüz oluruz. Ondan sonra başka bir şeye geçeriz derken A W P değil bir M dört daha verdi. O da okey. Ona da kabulüm kanka. Benim için değişen bir şey yok. İlk ikisi de yüz yani. Burada satmadıklarımız varmış bu arada. Şunları bir okutayım. Şimdi hocam ne etti buraya? iki yüz altmış dört. elli burada. üç yüz dolardayız şu an arkadaşlar. Şu an üç yüz dolardayız. iki yüze girdik. Güzel. Güzel. Ben devam edeceğim ya bundan açmaya. Let's go kanka, veriyor. Şu an veriyor abi. Şu an açıldı arkadaşlar. Arap atı misali sonradan açıldı. İlk yüzde full lose. Bir tane daha P doksan. Güzel.
Yine altmış bantlarındayız abi. İyi iyi iyi. Kötü değil, kötü değil. Haydi oğlum. Biraz daha ya. Biraz daha kanka. Bu videonun şöyle iki x üç x ile kapanması benim için çok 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 güzel olur. Eldivenimiz yok bu arada ya. Böyle bir dört yüz dolar civarında falan bir eldiven alabilirsek tatlı olur kanka bu video. Bakalım buradan da yok. Çok mu uzun olacak sanki video ya? Ben bir tık uzun olacakmış gibi sezdim ama. Aman zaten uzun video istiyorsunuz kardeşim. Ben de çok takılıyorum ya. Aç baba. Keyfimize bakalım birazcık. Sohbet muhabbet. Lan o A K nasıl gelmedi? Ortadaki A K geldi zannettim. Yarıya kadar geldi durdu. P doksan daha geldi. Güzel. Elinin altına düşürmüyor kanka şu an. Bir drop daha arıyoruz ya. Bir drop daha arıyoruz kanka. Az önceki gibi hani bir A W P daha gelse falan. A P gelmiyor tabii, böyle diyoruz da. E, olayı anladınız siz hani. A P istiyoruz, M dört geliyor hani. Her zaman istediğinizin bir tık üstünü söyleyeceksiniz arkadaşlar bu hayatta. Anladınız mı? Orta yolu bulacaksınız ama aslında istediğinizi almış olacaksınız. Bak mentaliteye bak kardeşim. Bizde böyle ya. Evet, elinin altına şu an düştük. kırk dokuz pat bir tane drop gelmedi. Hadi lan. Çok boş geçirmeye başladı yine derken bir P doksan daha geldi. Güzel. elli beşlerdeyiz abi hala. Şu an bir duraksadı sanki. Şu an bir duraksadı ama yine dediğim gibi ilk girdiğim yüz gibi değil ya. İlk girdiğim yüze göre sanki çok farklı bir kasa açıyormuşum gibi kanka. Bazen leş oluyor. Harbiden çok leş atıyor. Bazen böyle orta halli gidiyor. Ama orta halli okey değil bizim için. Bir tane daha bak. Son bir drop'a daha ihtiyacım var. Ondan sonra salacağım bu kasayı. Drop dediğimiz bu değil tabi. A K de değil bu arada ya. A K de şu an çok istemiyorum kanka. M dört veya A P. M dört veya A P. Hocam. Bir drop daha ya. Hadi lan. Yok baba atmıyor şu an. Bir duraksadı. Duraksadı kanka. Buradan var mı? Var. Var. Sonunda buradan da geldi. Buradan da geldi abi. İstediğimiz A P'yi aldık arkadaşlar. Ya yine sokacağım bu itemleri satma olayına. Bas amına koyayım, trade up'tan gitsin hocam bu. Oğlum trade up'tan item vermedi lan. İtem vermesi lazım. Ha, <laughs> tamam verdi. Güzel. Güzel. Şu an dört yüz dolardayız arkadaşlar. Abi devam etsek mi bilmiyorum. Şimdi aslında ben istediğim yere geldim bu arada. Net geldim. Yani dediğim gibi iki yüz startım. Şu an dört yüzdeyim. Üstüne elli dolar bakiye var. Ama sıkıntı şu ki bu itemler parça parça. Evet. Onu bir çözmemiz lazım. Upgrade'den. Şöyle bir glow yazsak hocam buraya. Maksimum beş yüz desek dört yüz yetmiş var. İki kere upgrade atarız en kötü. Aynen bir şeyler yaparız. Dur bakayım. Ne var kanka buna? Amphibious var ama bu büyük ihtimalle şey kanka. Battle Scarred falan. Ben de Battle Scarred eldiven sevmem. Aynen bu kötüsü kanka muhtemelen. Bundan çektim. Artık sıktı kanka Fade bir tane eldiven çekmek. Aret mi çeksek ya? Sarı eldiven. Ne dediniz beyler? Aa bak burada bir tane daha var. O zaman bu Battle Scarred muhtemelen. Bu da Velvön'dür en kötü. Velvön eldivene de ben okey olurum ya. Çok da kötü olmaz diye düşünüyorum. Niye bu kadar bakiye basabiliyorum sadece? What the fuck? Ha bakiyem bu kadar çünkü itemleri satmadım. Bir an dedim ne oldu ama. Tamam bunları satıyorum abi o zaman. Hepsini okuttum. Sarı eldivenimi seçtim. Bakiyemi ekledim. iki yüz otuz üç dolar veriyoruz. Yani itemin yarı fiyatını veriyoruz ama yüzde otuz üç şans veriyor arkadaşlar. Bu bazı sitelerde böyle. Yani ben buna genelde kötü yorum yapıyorum. Benim için bu kötü bir oran yani. yüzde kırk dört, yüzde kırk beş minimum olması gerekirken bu az ama deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. İki atımlık kurşunumuz var. Bu, bu senaryonun aynısını başka bir sitede yaşadım. Bugün yine bu olursa beni aşırı mutlu eder. Kanka çekelim gideyim şunu ya. Dragonlarımız var zaten. Güzel uyar diye düşünüyorum bu eldivenle. Let's go. Çok hızlı dönüyor. Gitmeyecek baba. Şurada kaldı. Amına koyayım senin ya. Abi bir tane daha atacağım. yüzde otuz bir de bu sefer.
Kanka çok geriliyorum amına koyayım böyle olunca. Ver lan. Yavaş dönüyor, yavaş dönüyor, geldi bu. Geldi geldi. Kalmaz orada. Kanka yemin ederim birebir aynısı yaşandı. O bahsettiğim site de yine burada durdu. İkinci de geldi. Baba bugün no dejavu oldum amına koyayım. Güzel arkadaşlar, dört yüz yetmiş hemen itemleri çekmeyi de göstereyim. Settings bölümüne geldikten sonra trade linkinizi giriyorsunuz. Buradan iteminizin üstüne gelip claim deyip OK diyorsunuz ve size hemen on dakika içinde trade'inizi yolluyor arkadaşlar. Şu an trade'i hazırlıyor zaten. Burada sayaç başlıyor trade'i gönderince. Bilginiz olsun hocam. Güzel oldu. Güzel oldu kanka. on dakikalık sayacımız da başladı. Ben şimdi bir hesap kitap yapacağım. dört yüz yetmiş ikimiz var değil mi? dört yüz yetmiş iki. Şimdi dört X M ile beraber arkadaşlar yüzde otuz beş ekstra alıyoruz. yetmiş beş falan attığında yüz alıyorsun. Eksi yetmiş beş eksi yetmiş beş yapacağız. iki tane. Etti sana üç yüz yirmi iki dolar net kar arkadaşlar bu video. Mükemmel. Mükemmel kanka. Daha ne? Burada iyi bir yerde saldığımızı düşünüyorum. Güzel de bir eldiven oldu. Bizim oldu. Güzel oldu. Hoş oldu hocam. Kodu gösterdim ama tam anlamıyla bir kez daha anlatayım. Bazen çok detaylı soran arkadaş oluyor. dört X M'i yazdığınızda bütün yöntemlerde geçerli arkadaşlar. C S skinlerinde de, kriptosunda da, kartında da fark etmiyor. Örneğin yüz dolarlık bir çam varsa yüz otuz beş oluyor kanka. Bu bilgin olsun. Evet, eldivenimiz de geldi. Velven'miş bu arada. İtem tahmin ettiğim gibi. C S G O nokta net'te biliyorsunuz itemlerin şeyleri görünmüyor. Wear'ları görünmüyor kanka. İşte Battle Scarred mı, Velven mi, Minimal Wear mı, F T mi göremiyorsun. Bunun taktiği de şu. Zaten az önce yaparken gösterdim ama tekrardan söyleyeyim. Mesela alacağınız itemin ismini yazıyorsunuz abi buraya. Ne yazdım? Fade yazacaktım. Ne yazdım ben oraya mı? Mesela Karambit Fade mi? Bunun bakıyorsun. Aynısından var mı bir tane daha? İşte bu mi mesela bak. Burada iki tane var ya. İşte buna göre yorumluyorsun. beş tane mi var? İşte B S, V V, F T bu falan diye kafanızda kurgulayabilirsiniz. Bilginiz olsun. yüzde doksan genelde doğru çıkıyor bu taktik. Ona göre itemlerinizi çekebilirsiniz. İstediğiniz itemleri çekebilirsiniz. Ha, ben bu topa girmeyeyim, garanti olsun, ben kasadan vurdum, çekeceğim diyorsanız da çekin baba. Uğraşmayın ya. Bu benim yaptığım ekstra bir olaydı. Upgrade'i ben çok önermiyorum. Kasanızı açacaksınız açın. Alın baba, iteminizi trade'lersiniz en kötü bir trade sitesinde. Bilginiz olsun. İtemimiz de böyle beş yüz seksen dolar mı Steam'de? Gayet de güzel bir eldiven olduğunu ben düşünüyorum. En son dört yüz altmışa falan satılmış. Güzel hocam. Gayet iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Bu yıllık bu kadar. Discord'a gelmeyi unutmayın bu arada. Bu video size bir tane item çekemedik ama yine on beş yirmi dolar civarında bir tane item hediye ederim. Envanterde dolu zaten. Discord'a gelip ona da katılabilirsiniz. Evet, bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için, geldiğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.